Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz çiçekler Migros'ta çöpe atılmak üzereydi. Tabii ki imdatlarına eşim yetişti. E, biliyorsunuz birçok markette, A yüz bir'de, BİM'de, bu tarz yerlerde gelen çiçekler satıldı, satıldı, satılmadı, çürümeye, kurumaya bırakılıyor. Maalesef hep düşünüyordum yani uygun fiyata verin de şunlar çürümesin, kurumasın, ziyan olmasın. Maalesef öyle rafta kurumayı bekliyorlar veya çürümeyi, ondan sonra da doğru çöpe. Bunlar da o şekil olmuştu. Eşim bana getirdi bunları çöpe atılmak üzereyken. Şimdi ben bunları güzelce bir bakım yapacağım. Saksılarını değiştireceğim, sulamalarını yapacağım. Sularımı yaptıktan sonra kendilerini güzelce pencere kenarına dizeceğim. Bakımlarını yaptıktan sonra inşallah güzelce gelişir ve büyürler. Güzel menekşeler sahip olmuş olurum. Bunları da güzelce size göstereceğim. Şimdi ben menekşelerin bakımını yapmaya, siz de videomu beğendiyseniz beğeni butonuna, kanalıma abone değilseniz abone olmaya lütfen desteklerinizi bekliyorum. Bu kalonçaya da o çiçekler arasındaydı. Bir de starliçe vardı. Starliçe pek yaşayacak gibi durmuyor ama gene de diktim. Evet, şimdi menekşelerin bakımına başlıyorum. Önce kuruyan yaprakları güzelce ayıkladım. Maalesef yani sümüklü böcek gibi bir şey sürekli yapraklarını yemiş. Bunlar sebzelerin yanındaydı. Oradan da geçmiş olabilir o. O şekilde yapraklarını kurutmuş. Bütün yapraklarını koparsam hancaydı ama maalesef canlı kalan iyi orta halli yaprakları bıraktım. Sadece kurumuş yaprakları ayıkladım. Bazıları çok susuz kalmış. Onun için yaprakları solmuş. Bazılarında canlılık gayet iyi. Evet arkadaşlar, bütün kurumuş eski dalları kopardım. Güzelce bakımını yaptım. Şu canlı olanları da bardağa dizip su koyacağım. İnşallah köklenir. Daha çok arttırım yapmış oluruz.
Bu da kendiliğinden kök vermiş. Onu bir saksının kenarına dikeceğim. Bunlar kırdım, ayırdım dallar. Görüyorsunuz eski halleri, yeni halleri ne kadar güzel ve bakımlı görülüyor. Bu da saksılarını değiştirdikten sonra pencere kenarına dizdiğim halleri. Gayet yerlerini sevmiş, hallerinden mutlular. Diplerine toprak da ekleme yaptım. Birkaç günde bir de toprakları kuruyunca süs suluyorum. Görüyorsunuz gayet güzel oldular. Menekşeler ışığı seviyor. Geri dönüşüm yapmış olduk bir nevi. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.